Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk defa Toca Life World oynuyoruz arkadaşlar. Ee, kalp özelliği yeni geldi. Ee, bunların, bu kalplerin hepsi bedava. Ee, Toca Life World erkenden oynayanlar bilirler. Çünkü ben daha yeni yükledim. Yani yeni öğreniyorum değil de hmm, e, şey nasıl desem, oynadım ama e, <laughs> sildim. Dün yeni yükledim ve bayağı bir değişiklikler gelmiş. Evet arkadaşlar, buradaki buradaki yüzler aynı. Hemen şöyle kaydıralım. Evet arkadaşlar, şöyle kalpli mucuklu bir yüz eklenmiş. Ee, ve arkadaşlar bir daha kaydırınca şöyle korku yüzleri etrafa geliyor. Deli. Başka yok, bence eklenmeli. Çünkü tüm surat ifadeleri yok. Evet, böyle. Dışarıda değişiklikler e, pek olmamış ama arkadaşlar bakın. Şöyle yemeklerde ve çaydanlıklarda değişiklik olmuş. Yani hepsini buradan göstereceğim şimdi. Halılar kısmına böyle bir kalpli halı eklenmiş. Resimlerde eklenmemesine rağmen ama daha güzel şeyler eklenmiş yani. Mesela arkadaşlar kanepede şöyle kırmızı koltuk eklenmiş. Hemen şöyle çiçeklerde şöyle bir buket eklenmiş. Arkadaşlar burada birazdan kıyafetleri de göstereceğim. Şöyle kalpli balonlar gelmiş. Bunlar olanlardı. Işık olarak şöyle gece lambası gelmiş. Şöyle şuraya girebilsem. Hı. Arkadaşlar şöyle şeyler gelmiş. Şöyle kalpli vazo, ayıcık e, ve takvim gelmiş. Hemen size duvar kağıdını da göstereyim. Şöyle en altta. Mermer gelmemiş. Böyle de gelmemiş. Hmm, başka yeni gelen e, mutfak eşyaları. Evet evet. Burada yeni gelen pembe çaydanlıklar var. Arkadaşlar şöyle bir masa var kalpli. Şöyle pasta. Şunu bilemedim, şu ortadaki küçüğü. Burada da bir pasta var. Burada bir kutu var. Onun içinden kurabiye çıkıyor. Diğerleri hala aynı ve diğerlerinde de bir değişiklik olmamış. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafetleri size göstereceğim. Ama onlar burada.
Dışarıda sadece bir tane yerde değişiklik yapılmış. Ee, o da güzel yani. Şöyle yeni kıyafetler de gelmiş arkadaşlar. Ben gerçekten ee, şunu sevdim. Yeni gelmesi çok hoşuma gitti. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu çok güzel. Bu vardı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şöyle gelinlik gelmiş. Sevdim. Çok tatlılar. Şu da yeni gelmiş ama ben bunu daha çok sevdim. Daha çok benim tarzım. Her bölümde yeni gelen yok ama yani bayağı bir yeni gelmiş arkadaşlar. E, taçlarda da yeni gelmiş miydi sanırım. Aa, ben bunu görmedim. Bu çok tatlıymış. Ama yakıştıramadım. Başka ne var? Bakalım. Başka bir şey yok mu? Arkadaşlar sanırım başka bir şey yok. Yeni bir şey göremiyorum. Evet arkadaşlar, saçlarda da e, sanırım şu arkadaşlar en baştaki yeni gelmişti. Yani bilemiyorum. Yeni gelmiş sanırım. Bence yeni. Veya ben fark etmedim. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle dışarıdaki değişikliklere bakalım. Avatarımızı alalım şöyle. Evet arkadaşlar, yanımıza poşet almamıza gerek yok. Birazdan zaten poşet kullanacağız. Şöyle. Ay ay. Şuraya koymalıyım. Ay. Evet arkadaşlar, çıkalım. Çıkalım. Evet arkadaşlar, bu arada e, şurada şöyle bir e, her Toca Life World değiştiğinde arkadaşlar şu hediye yerine e, arkadaşlar e, bir öz, özellik geliyor. <coughs> Yeni özellik geliyor ama kıyafet falan gelmiyor arkadaşlar. Şu an ücretsiz hediye var arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şuraya bastığımda da kalpleri yok edebiliyorum ama böyle daha eğlenceli. Ben birkaç tane açmıştım arkadaşlar. Pov çıktığı için çok şanslıyım. Yani povlar güzel oluyor ama bilerekten almadım. İnşallah hepsi aynı değildir arkadaşlar. Bazen hepsi aynı çıkıyor. Hadi pov gelsin ya arkadaşlar. Oo arkadaşlar yeter yeter yeter. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar ya. Ben bunun için bin kez bastım. Hepsi kutu arkadaşlar. Şu belki. Evet arkadaşlar, hepsi kutu. Hepsi kutu çıkacak. Mecburiyet bakın. Şansımıza arkadaşlar.
Ee, başka yeni gelen bir şey yok arkadaşlar. Şöyle avatarımızı çıkartalım. Ee, başka yeni gelen bir şey bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ee, arkadaşlar hemen şöyle çıkalım. Başka yeni geldiyse arkadaşlar lütfen bana haber verin. Başka yeni gelen göremiyorum. Evet arkadaşlar, başka yeni gelen gerçekten göremiyorum. Ee, yani başka yeni varsa benim fark edemediğim, e, bana haber verebilirsiniz. Hemen şöyle. Görüşürüz Robux'larım benim. Bye bye. Şöyle hemen. Bye bye.